Herkese merhaba. Kozmik Bilinç Okulu'ndan Sena Açıkoğlu ben. İki haftalık süreçte iş ve kariyer konusunda nasıl fırsatlar yakalarız, günü nasıl değerlendiririz buna bakacağız. Peki buna nasıl bakacağız? Hem klasik astrolojiyle, gezegenlerin konumları, güneş kimle açı yapıyor gibi, hem de uranyen faktörlerle bakacağız. Transneptünyen ve asteroidlerle. Yani biz güneşi merkezimize alacağız. Güneşe denk gelen asteroid ya da transneptünyenler bize ne diyor, ne anlatmak istiyor, nasıl değerlendirebiliriz? İki haftalık süreç için videomuza başlıyoruz. Yeniden hoş geldiniz. yirmi beş Nisan Pazartesi günü. Güneşin etkileşimde olduğu transneptünyenler arasında Kronos var. Kronos en yüksek rütbe, gelebilecek en üst düzey demektir. Aynı, aynı zamanda Kirke denilen bir asteroid var. Bu da yardımları anlatır. Yani ben üst düzey, işin ehli olan birinden yardım alabilirim. Bu bir. Ya da devlette bir başvurum vardır, onu halledebilirim. Burada Kirke'yi çıkardım. Sadece resmi başvuru olarak değerlendirebilirim. İki. Ya da ben daha üst düzey bir pozisyona başvurabilirim. Onun için işte gerekli doneleri hazırladıysam, o başvurunun pozisyonun istediği özelliklere sahipsem bu başvuruları yapabilirim. Bu şekilde değerlendirebiliriz. yirmi beş Nisan Pazartesi günü aynı zamanda Hebe dediğimiz bir asteroid var. Bu tamamen yiyecek içecek hizmetleri gibidir. Hani bunu şey gibi düşünün. Yani servis elemanları hep bir şey götürüyor, bir şey getiriyor. Yani etkinlikler düzenleyebiliriz. Kirke de yardım almak anlamına geliyordu. Böyle bir etkinlik planınız varsa yapabilirsiniz yirmi beş Nisan Pazartesi günü. Hatta bunu resmileştirebilirsiniz. Böyle resmi duyurularını yapabilirsiniz. yirmi altı Nisan Salı günü de Güneş'e eşlik eden asteroidler arasında yine Hebe var. Bu hizmet sektörüydü. Aynı zamanda Baküs var. Böyle hani garsonlar, işte içeceklerle ilgili hizmetler anlatır. O yüzden böyle bir kokteyl verebilirsiniz, etkinlik düzenleyebilirsiniz. Aynı zamanda o gün Phaeton diye bir asteroid var. Arabaları anlatır. Yani benim aklıma hani şeyler olur ya, araba galerileri, işte tanıtımlar yapılır vesaire. Bu belli bir kesime uyacak belki ama asteroidler böyle. Ben de bu bilgiyi vermek istedim. yirmi altı Nisan Salı günü aynı zamanda Merkür'ün ay düğümleriyle olumlu bir açısı var. Merkür her türlü ticareti anlatır, alım, satım, haberleşme, medya sektörünü anlatır, eğitimleri anlatır, okulları anlatır. O yüzden bu tarz böyle bir başlangıç yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Yani çok olumlu bir gün her anlamda. Merkür'ün sembolize ettiği konularda destekliyiz. Kadersel destekler. Yani ne demek? Böyle ticaret yapacak birini arıyorsunuzdur, bir tedarikçi bulmak istiyorsunuzdur. O size denk gelir gibi. Çok güzel fırsatlar da yakalayabilirsiniz. yirmi yedi Nisan Çarşamba günü Güneş'e Ceres ve Demeter eşlik ediyor. İkisi de tarım, gıda, beslenme ile ilgilidir. Yani ben bunu daha önceki videolarımı izleyenler bilir. İşin içinde Ceres ve Demeter varsa diyetisyenliğe bağlıyorum ya da işte beslenme uzmanlığı, Bu, bu tarz, bu alanlarda çalışanlar ya da tarım. Hani buğdaya kadar gidebiliriz. Tahıl, tahıl ürünlerine kadar gidebiliriz. Bu alanlarda bir işiniz varsa kendinizi tanıtabilirsiniz. Çünkü işin içinde güneş var. Şimdi yirmi yedi Nisan'da Hebe hala bizimle. Şimdi Hebe neydi? Hizmet sektörü, işte etkinlikler, hani yiyecek içecek konusunda, hani otellerde olur ya yiyecek içecek müdürü gibi. Bunları anlatıyordu. Yiyecek içecek sektöründeki hizmetleri anlatıyor. Ceres'te beslenmeyi anlatıyor. Yani yine bir, bir kere biz gidebiliriz diyetisyenlere. Hani yaz da yaklaşıyor. Ya da hani bu alanlarda mesleğiniz varsa, şey bile varsa, yani yemek sektörünüz, kafeniz, restoranınız bile varsa böyle tanıtımlar yapabilirsiniz. Hizmetler, işte böyle ikramlar olur ya, mesela siz bir şey veriyorsunuz, yanına da bir kurabiye ikram gibi böyle değerlendirebilirsiniz. yirmi sekiz Nisan Perşembe günü bir önceki günden biraz daha güzel etkiler var. Ceres, Demeter bizimle, Hebe bizimle ama işin içinde bir medyatik olma, tanınma var. Yani yirmi yedi Nisan'da tanıtımları yaptık, broşürleri dağıttık. yirmi sekiz Nisan'da böyle asıl daveti verebiliriz. Aynı zamanda Merkür'ün Plüton'la güzel bir açısı var. Yardımcı bir açısı var. Bu yani daha önce mesela Merkür'de Boğa burcunda Merkür Boğa burcundaki Merkür biraz daha sabit düşünce, esnek olmayan düşünce şekli verir. Plüton'la olumlu açısı da aslında bu esnek olmadığım yerleri değiştirebileceğim anlamına gelir. Bunu iş alanınız neyse her yere yedirebiliriz sonuçta. Yani ben artık esnek olmayan neyi değiştirebilirim gibi düşünebiliriz. Ya da dediğim gibi işte işte diyetisyenler, beslenme uzmanları, yani şey spor hocaları bile yapabilir. Hani beslenme listesi yazabilen hocalar vardır ya, o yetkinliği olanlar. Onlar da değerlendirebilir. Ya da işte spor kulüpleri, işte gelin şimdi üye olun deyip orada böyle tatlı tatlı bistro masalar, tanıtımlar vesaire gibi değerlendirebilir. Yine sizin için her şeyi düşündüm. yirmi dokuz Nisan Cuma günü, eğer şu ana kadar takip ettiyseniz Hebe bizimle, medyatik olma, yani işi medyaya tanıma, tanıtma bizimle. Aynı zamanda Valentin diye bir asteroid giriyor. Valentin kendini bir şeye adamaktır. Valentin bir şeyi çok sevgi dolu yapmaktır. Bir şeye artık kendini adamaktır. Yani gerçekten sevdiğiniz her neyse böyle onu araştırabilirsiniz. Onu böyle şevkle, tutkuyla, aşkla yapabilirsiniz. Ve çok enteresan bir asteroid daha var. House dediğimiz, gerçekten evi, malı, mülkü anlatan bir asteroid var. Yani eğer sizin için uygunsa evde bir tanıtım ya da hani emlak Sektörüyle ilgileniyorsanız, fiyatlar da gerçi uçtu ama yani çok daha değişik nasıl tanıtım yapabilirim? Bu satışları nasıl halledebilirim olabilir. Ya da işte bir kitleniz, işte evde ben dört beş kişi ağırlayabilirim işim gereği diyorsanız böyle de değerlendirebilirsiniz. otuz Nisan Cumartesi günü güneş tutulması var. Normalde tabii ki hafta sonuna denk geliyor. Aslında şöyle, zorlu etkilerine rağmen çok olumlu faktörleri de var. Ben bunu sadece iş ve kariyer için değerlendirmeye aldığımda zaten bizzat ev ve iş alanında gerçekleşiyor. Yani dördüncü evde gerçekleşiyor. Dördüncü ev evi yuvayı anlatır ama onun tam karşısı onuncu ev, toplum önündeki duruşumuz ve meslek hayatımızı anlatır. Ve Boğa burcunda oluyor. Boğa burcunun yöneticisi Venüs Jüpiter'le kavuşumda. Bu çok güzel fırsatlar. Hani Jüpiter yurt dışı ticareti anlatır, eğitimleri anlatır, ilerleme, statü sahibi olma, terfileri anlatır. Bu, bu açıdan olumlu bir güneş tutulması olacağını düşünüyorum. Güneş tutulması pat diye bir günde olmaz. Etkileri böyle altı aya kadar yayılabilir. O yüzden e, hani neden hemen olmadı gibi düşünmeyin. Günlük etkiler biraz daha işte hani e, baştan beri konuştuğumuzda yok Ceres geldi, yok Hebe geldi ama güneş tutulmasını daha uzun vadeli düşünün. Bu hemen kaçacak bir fırsat değil. altı aya kadar olumlu etkilerini alabiliriz. Zorlanma olarak ne yaşayabiliriz? Güneşe denk gelen transneptünyenler arasında Admetos var. Bu biraz işte blokajlar, kısıtlanmalar, bir şeyin daha az olması anlamına gelebilir. Ve bu da hani bazı böyle travmatik, hani iç sıkılması gibi şeyler yaratabilir. Buradan nasıl çıkacağız? Admetos İkizler Burcu'nda şu an, yani tutulma anında. İkizler Burcu'nun yöneticisi Merkür'e bakıyoruz. O da kendi burcunda, İkizler Burcu'nda. Aslında böyle pratik zekamı kullanarak, yeri geldiğinde nabza göre şerbet vererek, belki araya böyle hani bir konuşma anında bir tıkanıklık yaşadım. Mesela patronla konuşuyorum ya da bir müşteriyle, işte araya böyle şakalar, espriler patlatarak da ortamı yumuşat, yumuşatarak, yani iletişim yeteneğimi kullanarak bu zorlukların üstesinden gelmeye çalışabiliriz. bir Mayıs Pazar günü İşçi bayramımız kutlu olsun öncelikle. Pazar gününe denk geliyor. Belki işte hafta içi çalışanlar için geçerli olmayacaktır ama hafta sonu çalışanlar için söyleyeyim. O gün çok güzel bir asteroid bize eşlik ediyor. Lachesis. Hemen müjdesini vereyim. iki Mayıs iki Mayıs Pazartesi günü de etkisini alacağız. Lachesis yeni başlangıçları anlatır ve yazgı tanrıçasıdır. O yüzden bu iki gün boyunca bir şeylere başlamak için işte bir gün öncesinde de güneş tutulmasını yaşamıştık. Olumlu günler bu şekilde değerlendirebiliriz. bir Mayıs Pazar günü, Pazar günü olmasına rağmen hem Juno hem de Industria dediğimiz asteroidler var. Juno işte her türlü sözleşmeyi anlatır, işbirliklerini anlatır. Yani bir işbirliği değil de bir sözleşmeye imza atmayı, başlangıcı anlatır. Industria da zaten endüstri, yani tamamen aslında pazar günü olmasına rağmen belki o günü tam bir değerlendirme gibi ele alıp pazar günü çalışanlar yapabiliyorsa Her türlü çalışmasını başlatabilir. Ama çalışmayan kesimde bir sonraki gün iki Mayıs pazartesi günü işte sözleşmesini imzalayabilir, başvurularını yapabilir. İş konusunda gerçekten güzel fırsatlar var. iki Mayıs pazartesi günü bayramın birinci günü olduğu için resmi tatil, yani iş günü olarak işte devlet ya da bankalardaki işleri halledemiyoruz. Onun için biz çalışmalarımızı yapıyoruz. Lachesis, Lachesis dediğim yazgı tanrıçası, başlatan yazgı tanrıçası iki Mayıs pazartesi günü de var. En azından yani illa belki resmi yani iş günü olmasa bile, gidip başvuru yapmasam bile, ben de fikir olarak yani deftere yazsam bile bunu olumlu olarak kabul edebiliriz. üç Mayıs Salı günü bayramın ikinci günü oluyor. Resmi olarak evet işte devlet daireleri, bankalar tatilde, kapalı. Belki birçok firma tatilde. Ama ben ne yapabilirim? Ee, Jüpiter, Güneş'e denk gelen gezegenler arasında Jüpiter balık var. İşte eğitimlere katılabilirim. Yurt dışı ticaretler araştırabilirim. Hani başvuruları resmi günde yapmak üzere bu tarz araştırmalar yapabilirim. Bir de o gün hani yeni başlangıçları anlatan bir yazgı tanrıçamız dün etkiliydi. Bitişleri anlatan yazgı tanrıçası da üç Mayıs Salı günü etkili. Bunu şöyle yorabiliriz. Yani belki bitmesi gereken bir şey bitecek ama hemen arkasından yeni bir şey başlayacak. O yüzden üzülmek, gözyaşı dökmek yok. Gözyaşı anlatan e, Niobe diye bir asteroidimiz var. O da etkili. O yüzden bitişlere üzülmüyoruz. Çünkü yeni başlangıç şansımız da var. dört Mayıs Çarşamba günü, bayramın üçüncü günü, hala resmi tatil devam ediyor. Yani şunu <laughs> söylemeliyim ki aslında çok güzel etkiler var. Ee, yani illa hani resmi dairede ya da kurumsal firmaları düşünürsek herkes herkes de çalışmıyor. Eğer daha serbest meslek sahibi insanlar varsa böyle zorlukların altından kalkacak, böyle olaylara farklı yaklaşacak, işin içinde Uranüs var, daha yenilik getirecek, sıra dışı bir yaklaşım getirebilecek fırsatlar var. Aynı gün Poseidon da var. Poseidon medya demektir. İşi medyaya taşıyabilirim. Uranüs teknolojiydi. Yani gerçekten kendi tanıtımımı yapabilirim. Böyle kullanabiliriz. Ben sadece işte tatil olmasına odaklanmayacağım şu an. O kadar enteresan ki her konu network ve bağlantı ve internete çıkıyor. Aynı gün Arachne dediğimiz bir asteroid var. Tekstil sektörünü anlatır. Dokumacılık gibi düşünün. Aynı zamanda ağ, her türlü ağ anlatır. Teknolojik ağlar, işi medyaya taşıma ya da daha teknolojik bir devrimle, <laughs> yenilikle işime bir şey katma gibi değerlendirebiliriz. beş Mayıs Perşembe gününe baktığımda biraz daha aslında pozitif etkiler gördüm. Çünkü yani gerçekten bir günde astrolojik anlamda dereceler değiştiği için Uranyen faktörde birçok şey değişiyor ve biz artık daha milimetrik bakıyoruz. Hani alanımıza kim gelmiş, kim çıkmış gibi çok şey değişebiliyor. Koç noktası dediğimiz zaten her şeyin görünür olduğu, benim yaptığımı herkesin şahit olabileceği bir etkiler mevcut.
<laughs> Sözümü şu an geri alıyorum. Hani iş günü olsaymış aslında güzel değerlendirebilirmiş demiştim ya çarşamba günü. Oyum şu an altı Nisan Cuma günü. Koç noktasındayız hala. Yaptıklarımız görünür. Zeus var transneptünyen olarak. Liderlik, öncülük, lider yeteneğini ön plana çıkarmadır. Yani üstlerimden yardım alabilirim ya da ben bir pozisyona başvurabilirim gibi düşünebiliriz. Yardımdan ziyade bence başvurular ya da yönetim becerimi ispat etme, ortaya çıkarma için daha uygun. yedi Mayıs Cumartesi gününe denk geliyor. Çok enteresan asteroidler ve transneptünyenler var. Bir kere saygınlık kazanmak için, itibar yapmak için muazzam bir gün. Cumartesi gününe denk geliyor ama nasıl değerlendirebiliyorsanız, alanınız neyse böyle saygınlık, itibar, aa ne güzel yaptı, işte güvenilir bir insan bu kişi karşımdaki, yani siz, siz için karşınızdaki insan düşünecek. Böyle fırsatlar yakalayabilirsiniz. Uyarı geliyor şimdi. İşin içinde Pandora ve Pythia diye asteroidler var. Pandora'yı zaten biliriz. Pandora'nın kutusu deriz ya. Bir böyle gizem vardır, bir umut vardır ama içine çıkacak acaba gibi düşünebiliriz. Pythia'da işaretleri yanlış yorumlamaktır. O yüzden hani çok bilinmeyen, netleşmeyen durumlar varsa yanlış değerlendirip çok fazla umut verebilirsiniz. O işe beklentiyi yükseltebilirsiniz. Emin olmadığınız sulara girmemenizi öneririm. Pazar günü de Pythia ve Pandora etkileri devam ediyor. Ee, yine yani bu iki gün önünüze işler düştü diyelim. Hani gerçekten doğru mu diye böyle çok emin olmak lazım. Ne yapmak lazım mesela? İşte asparagas haber mi? İşte kanıtlanabilir bir şey mi? Neye dayanarak bu haber bana geldi gibi araştırmalarınızı yaptıktan sonra değerlendirme yapabilirsiniz. Pazar günü de Pythia ve Pandora etkileri devam ediyor. Ee, yine yani bu iki gün önünüze işler düştü diyelim. Hani gerçekten doğru mu diye böyle çok emin olmak lazım. Ne yapmak lazım mesela? İşte asparagas haber mi? İşte kanıtlanabilir bir şey mi? Neye dayanarak bu haber bana geldi gibi araştırmalarınızı yaptıktan sonra değerlendirme yapabilirsiniz. İki haftalık süreçte iş ve kariyer fırsatlarını nasıl değerlendirebiliriz? Bunlara değindik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.